Evet Faruk Baba, senle bir Psychonauts iki incelemesi çekmek istiyorum.
Ben de çok istiyorum.
Oyun Microsoft tarafından gönderildi.
Yani
Sağ olsun erkenden elime geçti. Bu kadar özlediğimi, özleyeceğimi ben tahmin edemiyorum.
beni şok ettin. Beni şok ettin.
Yani o yılın oyunu olmaya e, çok aday diyorum.
Yani yılın oyunu, ondan sonra şu aday.
Yani abi yok böyle bir delilik, yok böyle bir çılgınlık.
<laughs>
Yani zaten Tim Schafer'ın zihninden çıkıyor. Tim Schafer ta ilk Secret of Monkey Island'dan beri yani o deha yazma konusunda çılgınlığı bir şekilde mantıklı ve ko- çok komik hale getirme konusunda e, inanılmaz bir yeteneği var adamın.
Evet. Beri. Aynen. Aynen. Aynen.
Ama iki bin onlardan sonra, Brutal Legend'dan sonra falan filan e, çok şeyini duymaz olduk. İsmini, e, canını duymaz olduk.
Maalesef. Maalesef.
Psychonauts iki bin dörtte çıkmış abi, on yedi sene olmuş.
Halbuki Brutal Legend de süper bir oyundur yani. Psychonauts on yedi yıl mı olmuş?
on yedi sene olmuş, şey neredeyse Half-Life ikiden de uzun zamandır bekliyormuşuz oyunu.
Oha, o kadar olmuş mu ya?
Şimdi yirmi beşinde zannediyorum, bu videoyu yirmi üçünde yayınlayacağız. Steam'e çıkıyor, Game Pass'e geliyor, ondan sonra şeye geliyor, Xbox'a geliyor, PlayStation'a geliyor mu emin değilim. Buraya not yazarsın e, Berkan. Abi muhteşem olmuş oyun. <laughs> Muhteşem. Yani neresinden başlayacağımı e, bilmiyorum.
Sen hangi platformda oynuyorsun?
Ben şu anda P C'de oynuyorum ama e, P C'de e, yetmedi.
Ne oynuyorsun?
Aldım P C'yi haldır uldur aşağı götürdüm, televizyona taktım. Büyük ekranda gö- e, tecrübe edeyim bunu diye.
Ne
Abi oyun, şimdi, şimdi bilmeyenler için başlayalım. on yedi sene şu anda Psychonauts çıktığında doğan e, insanlar bir yıl sonra oy verir hale gelecek.
Öyle.
Böyle bir e, zamandan bahsediyoruz.
<laughs> Hakikaten.
Bir platform oyunu özünde ama e, psişik güçleri olan bir e, gizli örgüte girmeye çabalayan, sirkte çalışan, e, ailesinden kaçmış bir çocuğu yönetiyoruz. Neden? Psişik güçleri sevmiyor e, ailesi. Neden? Geldikleri, kaçtıkları ülkede bunlara bir lanet e, e, curse e, atmış bir psişik gücü olan şey ve hepiniz birer birer suda öleceksiniz diye bir şey var. O yüzden psişik güçlerini sevmiyor ama çocuk ilk oyunda böyle bir yaz kampına katılıyor.
Hmm.
O yaz kampında yaşanan şeyler, saçmalıklar. Şimdi on yedi yıl önce olanların çok azını hatırlıyorum.
Ya yani.
Döndüm bir kısmını e, okudum ama üstüne o kadar fazla şey koymuşlar ki hocam, yani Psychonauts ikide şöyle başlıyor oyun.
Evet.
Arada bir tane V R oyunu çıktı Psychonauts'un. PlayStation V R'a.
Evet.
Ruins of Rhombus e, diye.
Aha.
Onu oynamadım.
Hı hı.
Onun hikayesinin sonundan başlıyor olay. Ama yani bunu soracaklar. Psychonauts biri oynamış olmaya gerek var mı?
Aha.
Ruins of Rhombus'u oynamış olmaya gerek var mı? Bence yok. Ruins of Rhombus'un hikayesine bile bakmıyorum.
Oyunda bir hikaye recap'i yapıyor mu başlarken?
Başlangıçta çok kısa bir hikayeyi anlatıyor sana ama abi işte bu Tim Schafer'ın yazım yeteneği. Oyunda senin karakterin haricinde minimum ben e, şu ana kadar geldiğim noktada yirmi beş farklı karakter var. Ve söylediği ikinci, üçüncü cümleden karakterin nasıl bir karakter olduğunu, nasıl bir çılgınlık, manyaklık içinde olduğunu <laughs> anlıyorsun ve O senin hikayenle birlikte e, bir yer kaplıyor ve onunla birlikte gitmeye e, başlıyor. Şimdi spoiler vermek e, olmasın ama yani Ruins of Rhombus'tan sonra bu Psychonauts'un başındaki abinin zihni kapanmış. Niye kapandığı belli değil. Onu getiriyorlar. Sen de ben de Psychonaut oldum he he diye geliyorsun. Ondan sonra esas Psychonauts'u yöneten bir tane abla var. Sen kimsin diyor. İşte ben yaz kampını bitirdim. Psychonaut olmayı da kabul ettim. He he. Ee, falan diyor. Tak diye <laughs> stajyer şeyini yapıştırıyor buraya. Stajyerlerle birlikte bir sınıfa atıyorlar seni. Ondan sonra stajyerler tabii şey yapıyor seni. Yani sonradan katıldığın için garipsiyor. Ya şimdi çok normal anlatıyorum ama dün <laughs> evet evet yani e, gö- bir zibillahim ve yani aklı çıkacak Berkan'ın gameplay videolarını henüz görmedi.
<laughs> Sen- <laughs> Görselleştir o. Gameplay videomuz var değil mi bu arada? Ne bizi biliyorum.
Yani bu ne oyun, oyun neyle alakalı diyecek. Her biri farklı çünkü.
Ben biliyorum oyunu ya. Benim yaşım yetiyor.
Yetiyorsa. <laughs> e, görsel olarak muhteşem bir Tim Burton filmi gibi.
Okay.
Çoğu oyunda, yani buna Mass Effect'i de e, katarak söyleyeyim. Şimdi diyaloglar zaten Tim Schafer şeyi. Konuşuyoruz böyle.
Hmm.
Konuşurken abukluklar oluyor. Çoğu Mass Effect tarzı e, F R P'lerde şey olur ya, karakterler durur, konuşur, en fazla gözlerini kırpar falan.
Tabii. Aynen.
Bir şeyler oluyor o sırada. Her diyalogda ama. Her sahnede değişen bir yapısı var oyunun. Özünde platform. Hafif R P G öğeleri var çünkü psişik güçleri kazanıyorsun.
Hmm.
Nedir psişik güçler? İşte yoktan bir tane yumruk var edip vuruyorsun.
Aynen.
Telekinesi var, bir şeyleri tutup atabiliyorsun. Ondan sonra yakmak var. Alev topu oluşturuyorsun ve o etraftaki şeyler yanıyor. Sonra daha garip şeyler geliyor. Clairvoyance var mesela.
Hmm.
Baktığın herhangi bir yaratığın, bu bir e, sınıf arkadaşın da olabilir, bir fare de olabilir. Baktığında onun dünyayı nasıl gördüğünü görüyorsun. Seni daha doğru, sen değişiyorsun, senin tipin değişiyor.
Site güzelmiş.
Mesela bir kuzuya attığında böyle ağzından kan damlayan bir <laughs> yaratık gibi görüyor. Bir tane <laughs> abi var, ne zaman gözünden baksan gözünün önünde baconlar uçuşuyor cızır cızır. Adamın aklında sadece be- şey var, bacon var. Bir diğeri, şimdi bir tane minik kapı, yani anlattığım her şey oyunu bilmeyenler için saçma gelecek ama yani bana güvenin. Bu sene oynayacağınız en iyi oyunlardan biri Psychonauts.
Hı hı.
Kesinlikle alın. Zaten Game Pass'e dahil. Steam'de de doksan iki lira. Bunu da söylemiş olayım şimdiden. O kapıyı birisinin kafasına attığın zaman onun zihnine giriyorsun. Esas Psychonautluk orada başlıyor.
Hı.
Adamın veya kadının iç dünyasındaki tüm manyaklıklar. <laughs> Her karakterin kafası e, farklı. Yani minik bir spoiler vereyim. Psişik güçlerinden bir tanesi de e, düşünceleri birbirine bağlama gücü. Psychonauts birde bu var mıydı bilmiyorum. Zihinlerde gezerken şey görüyorsun orada işte nefret, ondan sonra sevgi, işte e, ihtiyaç, korku, para falan, neyi neyle birleş, yani aslında şey değil, hani bir şeyi bir şeyle birleştirdiğinde farklı farklı sonuçlar olmuyor.
Vardı galiba. Vardı galiba. Hı. O mekanik, o mekanik hatırlıyorum. Hmm.
İki şeyi birleştirince hikaye ilerliyor ama e, mesela öğretmeninin zihninde, öğretmenin işte sınıfa gidiyorsun öf pöf ders dinlerken öğretmenin zihninde e, sınıf, orada şey yapıyorsun.
Evet.
Öğretmen gidiyor, nasıl gidiyorsa kendi zihninde.
Ondan sonra düşünceleri birleştirirken şey diyor, ya beni göreve, bizi göreve göndermiyorlar öğrenci olduğumuz için, çok riskli çünkü diyor öğretmen. Hmm, bu düşünceleri birleştirirsem nasıl olur diyor. İşte risk ve öğrenci fikrini kopartıp risk ve parayı birleştiriyorsun, tamam mı? Çünkü para derdi de var e, organizasyonun. Öğretmen hadi hadi çabuk çabuk falan deyip herkesi toparlıyor, şeye bindiriyor ve e, kumarhaneye götürüyor çocuklarla birlikte. Sonra gizli operasyondalar. Bir şeyi çözmeleri gerekiyor. O Psychonauts'un başındaki elemanın neden komaya girdiğini bulmaları gerekiyor. Öğretmen basıyor gidiyor kumar oynamaya. Bu sefer öncesinde girdiğinde zihni böyle hastane, işte tedavi falan filanken Las Vegas'a dönmüş oluyor ikinci kez kadının zihnine girdiğinde. Çözmeye çalışıyorsun o kafasındaki e, karmaşayı. Toplayabileceğin yüzlerce şey var. Ondan sonra bunlarla alabileceğin e, şeyler var. Güçlerini istediğin şekilde geliştirebiliyorsun. Ondan sonra hikaye dediğim gibi ilerledikçe çok e, açılıyor. Oyunun yani ben mükemmele yakın bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ama mükemmele yakın bir platformer mı? Değil. Çünkü esasında girdiğin her alan çok kompleks bir e, platform öğesi. İçeride toplayabileceğin çok e, şey var. Hepsi bir şekilde insan psikolojisiyle, psyche'ıyla e, ilişkilendirilmiş. Bu da mükemmel. Yani içe insanların zihninde gördüğün her şey onun deliliği, akıllılığı, işte e, şeyleri, korkuları vesaireyle e, yüzleşiyorsun. E, mesela Figments of e, Imagination topluyorsun. O kadının kafası e, tamamen kumara dönmüşken işte şeyler dönüyor orada, rulet e, şey pulları, şunlar bunlar, onları topluyorsun.
<laughs>
Emotional baggage'lar var. Yani bunun Türkçesi ne şu an aklıma?
Duygusal yük.
Duygusal yük. Bu duygusal yükleri ağlayan böyle şeyler olarak e, betimlemişler.
<laughs>
Hakikaten valizler. Valizlerin anahtarını bulup çözdüğünde bir sorununu çözüyorsun onun. Ama bunların hepsi gelip senin level atlamana e, sebep oluyor. Level atladıkça da yeteneklerin e, gelişiyor. Daha önce girdiğin zihinlere girebileceğin bir yer var. Böylece toplayabileceğin her şeyi sıfırdan girip tekrar toplayabiliyorsun. Ve İnanılmaz ya, oyunun yani otuz beş saat falan sürdüğünü tahayyül ediyorum ben. Ee, şu ana kadar e, sanırım yarıladım yolu. Bugün bu videoyu çekmek zorunda olmasak aslında biraz daha ilerleyip çekmek istiyordum. Böyle bir oyun yok. Yani on yedi yıl böyle bir oyunu beklemek, ya beş altı senede bir bu kadar beni heyecanlandıran bir oyun çıksın bari ya. Yani en son bu kadar hangi oyuna heyecanlandım hatırlamıyorum.
Valla
Galiba Death Stranding falan olabilir.
Valla Tim Schafer yani şu dünya üzerinde kalmış son böyle şeye olan, geleneğe olan oyun tasarımcılarından bir tanesi kaldı.
Evet.
Yani Türü, türünün son örneklerinden bir tanesi adam. Yani uzaktan baktığın zaman ben bu Tim Schafer oyunu diyebilirsin mesela hala. Ve her kariyerindeki herhalde otuz, otuzuncu yılı deviriyordur yani.
Aynen. Çok eski, çok eski abi.
Yani hani gözümü açtığım zaman Tim Schafer vardı yani eski oyunların. En eski hatırladığım Tim Schafer oyunu benim Full Throttle galiba.
Yok, Secret of Monkey Island bir daha eski.
Şey, T D, Day of Tentacle.
LucasArts. Bir tık sonra.
O bir tık sonra değil mi? Onları hatırlıyorum.
Bir de Day of Tentacle'da galiba co-game designer.
Koy, evet. Ama adı vardı yani.
Tek başına alıp götürdüğü ilk oyun Secret of Monkey Island.
Götür Monkey Island.
Evet.
Ve ne kadar eski bak bu oyunlar.
Evet.
Ve birçok oyun tasarımcısına da ilham verip yetiştirmiş adamlardan bir tanesi işte.
Ya hakikaten Superstar Game.
Tim Schafer, ta- tanıyın bu, tanıyın bu ismi arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Superstar Game Designer'lar e, pek az kaldı.
Çok az kaldı.
Yani Sid Meier nerede?
Bak Warren Spector bile, bak Warren Spector bile kalmadı.
Warren Spector nerede?
Kal-, kalmadı bak. O da, o da yani tuttu bir, bir Mickey'nin peşinden gitti, kariyerini bitirdi.
Peter Molyneux nerede? Kojima, Tim Schafer, birkaç kişi daha.
Ya, koskoca Warren Spector. Deus Ex'lerden falan.
Hakikaten yani.
O da güzel oyundu bu arada da. Yani yanlış zaman yanlış insan diyorum yani.
Ama işte sektörden de yavaş yavaş yaşlanıp düşüyor e, galiba insanlar. Hakikaten Tim Schafer, Kojima vesaire böyle birkaç isim daha var. Bunların pamuklara sarıp oyunlarını tutmamız lazım.
Gerçekten öyle yani.
Her oyunu mesela Tim Schafer'ın bir ilginçlik abidesidir. Sıkıldıysanız hep aynı şeyleri oynamaktan.
Bakalım şeyler. Aynen. Bakalım şeyler ne yapacaklar? Bu Dreamhaven'cılar, Mark Mor-, Morhaime'lar falan ne yapacak acaba bakalım.
Evet, bir de onlar var. Onlar yeniden bir can e, katmaya geliyor.
Evet. Evet.
Valla yani bizden çok benim koyduğum gameplay videolarını koy, tamam mı? Yani anlatmak mümkün değil.
<laughs>
Inception geliyor aklıma bazen oyunu oynarken.
Evet.
Çünkü birisi sana bir görev veriyor. O görevi giderken bizim karakterin Rez'in zihninden çıkan bir abi kaçıyor. Ka- üçe bölünüyor. Gidip onun zihnine giriyorsun. Kim kimin zihnindeydi, ne oluyordu falan, o zihnin içindeyken bir şeye ihtiyacın oluyor.
<laughs>
Çıkıp daha önce olmayan başka bir bölüm açılıyor. Oraya giderken işte yani spoiler olacak, ee, şimdi söyleyeceğim.
Kaptırma.
Yani açılıyor da açılıyor oyun.
Evet.
E, ve işin şeyi bu, bu, bütün bu gariplikler, bütün bu iç içe giren zihin dünyaları, bütün bu karmaşıklığına rağmen oyunun içinde boğulmuyorsun, kendini kaybetmiyorsun.
Hı hı. Evet.
Her şey çok mantıklı geliyor kendi içinde.
Hı. İçinde.
Hakikaten bu büyük bir ustalık.
Öyle, gerçekten öyle.
E, çok daha basit oyunlarda bu neydi, ben ne yapıyordum diye beşinci dakikadan yok olursun. Yani e, tabii ben Psychonauts'u çok sevdiğim için, Tim Schafer'ı ayrı sevdiğim için baştan beş sıfır başlıyor oyun benim gözümde ama hiç bu adamla tanışmamış veya Psychonauts'la tanışmamış insanlar için de mükemmel bir başlangıç noktası Psychonauts iki.
Evet.
Kesinlikle bu sene için paranızı verin, direkt alın dediğim ilk oyun.
Eyvallah.
Ondan sonra şu anda bir puan vermek istemiyorum çünkü daha bitirmedim. Belki teknik bir sorunu vardır ama P C'de akıyor oyun. Yani böyle güzel bir görsellik olamaz. Yani tabii ki çok daha güzel, gerçekçi oyunlar var ama bir Tim Burton filmi içindesin. İnsanın içini e, şey yapmayan, böyle büzmeyen bir Tim Burton filmi. Ama Tim Burton büzer ya, neşe doluyorsun ya.
<laughs>
Bak, biraz da galiba neşe dolmaya ihtiyacımız olan bir dönemde olduğumuz için ben kafayı kırdım.
Evet. Evet.
Güzel.
İyi, çok övdüm, çok fena övdüm. İnşallah.
Psychonauts iki oynuyoruz ve Tim Schafer'la tanıyoruz arkadaşlar.
Evet abi ve yani mükemmel bir tek kişilik single player bir oyun hocam. Yani hiç şey yapmayın, düşünmeyin, gidin alın, çıktığı gün oynamaya başlayın. Benden demesi yani, sürprizleri de kaçırmayın. Ya şöyle bir bölüm olabilir mi ya? Karakteri ikna etmen gerekiyor. Sen her aslansın, kaplansın, her şeyi yapabilirsin diye zihnine giriyorsun. İçeride şey var, yemek yarışması programı. Ondan sonra tribünlerde domatesler, biberler, şunlar bunlar e, çıkıp şey işte e, tarif veriyorlar sana. Her bir şey alıyorsun, domatesi alıyorsun, kesmeye götürmen lazım. İşte domatesi kesen cihaz ayrı konuşuyor, domates ayrı konuşuyor. Yaşasın babamı ve büyük babamı da daha önce şey yapmıştın işte blenderda salça yapmıştın, beni de keseceksin ha şahane falan. Ya bu saçmalık, sürekli ağız buralarda oynuyorsun değil mi? Olamaz böyle bir şey.
Kaçırmayın.
Kaçırmayın.
Bay bay.